Forması.
Yılın bidonu iki bin yirmi üçün bidonu Tanguy Ndombele mi Vincent Aboubakar mı?
Tartışmasız Aboubakar.
Ben ben de Aboubakar diyorum. Yani bidon olacağıma yani kancık olmayayım da bidon olayım yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.
O zaman iki bölüm yaptım. Şu an inisiyatif aldım.
Oğlum bir dur, ben de mi söyleyeyim ya? Ben söylemedim farkındaysan.
Dur dur. İki, iki, ikiye ayırıyorum. Yılın bidonu Ndombele'dir. Yılın kancığı da Aboubakar'dır. <laughs> Söz sende hocam.
<laughs> Tamam, ben ikisini birlikte cevaplayacağım. Yılın bidonu ve e, yılın kancığı olarak. Yılın bidonu ve kancığı e, iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında e, kurulan bir kanala sonradan transfer olan ünlü yorumcu Harun Koçovalı olarak görüyorum.
O siktir.
iki bin yirmi üç yılının bidon ve kancığı Harun Koçovalı'dır.
Oğlum
Düşüncelerim bu şekilde.
deme lan.
Hocam ne, ne diyor, ne dedi şimdi bu? Ne alaka?
Oğlum
Futbol camiasının bidon ve kancığı Harun Koçovalı'dır bu sezonun.
ben ben kabul etmiyorum. Bu hocama bunu kabul etmiyorum lütfen.
Hocam bana bana diyordu ki
Neden düşünce? Sen, sen Aboubakar'a kancık diyorsun, ben de Harun'a kancık diyorum. Ne var bunda?
bir dakika, bana diyordu ki yok hakaret etme, küfür etme, şey yapma diye kendisi neler söylüyor.
Olmaz olmaz olmaz.
Davacıyım bana neler diyor.
Kancık küfür mü, hakaret mi? Ne, ne alakası var?
Oğlum bu adam tükürdüğünü çok yalıyor. Barış Alper diyor on maç oynamadı diyor. Bir maç oynayan Weghorst'u koyuyor. Sana böyle diyor sonra ne diyeyim ya.
Ya, hocam seyircilere
Sizi senin seyircilere havale ediyorum. Sonra önce Allah'a sonra seyircilere havale ediyorum.
Seyircilerle benim aramda hiçbir problem yok. Ee, bu hakaret Harun Koçovalı'dan özür dilerim ama bir şaka yapmak istedim arkadaşlar. Sizin de anlayacağınız üzere. Ee, Harun, seni seviyoruz kardeşim.